Şu.
Hocam buyurun.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Önemli bir müsabakadan çıktık. Elimizden gelen her şeyi yaptığımızı düşünüyoruz. Çocuklar da ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Gerek oynayanlar, gerek sonradan oyuna girenler. Olmadı. Çok gol kaçırdık. Yani gerçekten. Fakat nasip kısmet. Yani belki kazansaydık işte serimiz devam edecekti ama böyle icap etti. Yani berabere kaldık. Allah nasip ederse son hafta Hatay maçı. Hatay maçına bakacağız. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Yani %100 VAR sistemi bizim ligde de olması lazım. Yani TFF 1. Liginde de olması lazım. Benim kendi bu düşüncem. Çünkü pozisyona tekrar tekrar baktık bize verilen, aleyhimize verilen penaltı pozisyonunda. Yani koskoca bir senenin emeği hani burada olmasa bile başka bir yerde gidebilirdi. Pozisyon tamam el olabilir ama %100 çizginin dışında. Yani yazık günah. Büyüklerimizden bu olayı dikkate almalarını istiyorum. Rica ediyoruz. Bursaspor olarak.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Taner Alpak. Yardımcı antrenör.